Uçak yolcuları artık daha fazla tarama, kişisel elektronik aygıtların daha fazla incelenmesi, uçak ve terminallerde daha fazla güvenlikle daha fazla eğitimli köpeklerin bomba ve kimyasal aramasını görebilir. İç Güvenlik Bakanı John Kelly, yeni önlemlerin önümüzdeki birkaç ay içinde yürürlüğe gireceğini söyledi.
Our enemies are constantly
Düşmanlarımız patlayıcı geliştirmek ve uçak kaçırmak için yeni insanlar bulmak amacıyla yeni metotlar geliştiriyor. Uluslararası ortaklarımızla, sanayi liderleriyle ve özel sektör temsilcileriyle görüştüm. Benim vardığım sonuç, uçuş güvenliğinin daha da arttırılması zamanının geldiği yönünde oldu.
Şimdilik İç Güvenlik Bakanlığı dizüstü bilgisayarlar konusundaki yasağı genişletmiyor. Dizüstü bilgisayarlar, IŞİD'in uçaklara bomba yerleştirmeye çalıştığı yönündeki istihbaratın ardından sekiz Orta Doğu ve Afrika ülkesinden kalkan uçuşlarda yasaklanmıştı. Amerikalı yetkililer yasağı Avrupa'ya da genişletmeyi planlıyor ancak bazı hava yolları buna direniyor. Yeni güvenlik önlemleri yüz beş ülkede iki yüz seksen havaalanında yürürlüğe girecek. Söz konusu havaalanlarından Amerika'ya günde ortalama üç yüz yirmi beş bin kişi uçuyor. Yabancı hava yollarına yeni önlemlere uymaları için yüz yirmi gün süre verildi. yirmi bir günde elektronik aygıtların taramalarının güçlendirilmesi için tanındı. İç Güvenlik Bakanlığı yetkilileri başarısızlığın ek güvenlik kısıtlamaları getirebileceğini bildiriyor. Bu kısıtlamalara ceza uygulaması ya da uçağın Amerika'daki havaalanlarından geri döndürülmesi de dahil.